Arkadaşlar.
Aa, merhaba Elif.
Ama benim patlamış şekerim nerede ki?
Ay Elif, senin patlamış şekerin mi vardı ki?
Hı hı.
Aa, burada kimler var ki acaba? Onlar sakladı mı, ne yaptı bilmiyorum. Elif baksana, bunlar kim?
Çita bebek.
Çita bebek.
Çita bebek.
Efendim?
Sen benim patlayan şekerimi gördün mü?
Hayır, ben görmedim Elif.
Hı.
Başkasına sor bakalım.
Sen biraz şurada kay oturalım.
Tamam. E, kime sorsak ki Elif? Şu poniye sorsana, pembe pony var ya.
Pembe yeni koy.
Evet, unicorn. Sor bakalım ona.
Yeni koy.
Efendim?
Sen benim patlayan şekerimi gördün mü?
Patlayan şeker mi?
He he, aman onu yedim ya anne.
Aynısından yedi mi? Nasıl bir şeydi? Biraz anlat. Belki görmüşümdür.
Hem, hani patlıyor ya benim ağzımdan. Onu gördün mü?
Galiba görmedim Elif. Başkasına sor.
Ay tamam. Bu neydi?
Hangisi? O bir kar leoparı.
Payı payı.
Efendim?
Sen benim patlayan şekerimi gördün mü?
Yoğurtlu muydu?
Hı hı.
Galiba gördüm. <laughs> Ama söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Tamam. Peki sen benim patlayan şekerimi gördün mü?
Ben de gördüm.
Peki sen gördün mü?
Ben görmedim.
Peki sen?
Ben de görmedim. Elif, biz gördük ama hemen söylemeyiz. <laughs> Evet, bizimle biraz oyun oynaman gerekiyor. Hadi biraz bizi kaydır.
Tamam.
Nereden?
Buradan.
Aa. <laughs> Ya buraya bir tane kaydırak mı yaptınız?
Yuhu, çok eğlenceli.
Ay. <laughs> Ya ne yapıyor bunlar? Ya of ya. Aa, herkes kayıyor. <laughs> Çok güzeldi. Aa. <laughs> Ya Elif, herkes kayıyor mu?
Ay, ay, ay.
Ay. <laughs> Ya yetişemiyorum. Çok hızlı kaydırıyorsun Elif.
Beni de bekleyin.
Onlar kim? Aa, <laughs> Barbie Chelsea'nin ayıcığı. Ay ya yetişemiyorum. Bu da ne böyle? Ben bir cici bici mantarım. Ah, cici bici mantar.
Yuhu!
Aa, inanmıyorum. Burada lol bebekler de mi vardı?
Yuhu!
Ya Purple'da. Aa, bu ne ya? <laughs> Ay, lamba da kaymış.
Lamba.
<laughs> Aa, Elif onlar kaymaz ki ama.
Yuhu!
Oradaki oyuncakları kaydır. Hay, enchantimals kızlarını kaydır.
Bu mu?
Evet, onu kaydır. Gel bana doğru dön, sen de görün. Hı. Evet. Başka kimler var orada? Yukarıdan kaydırsana onu. Ya ben yukarıdan kayacağım. Wow. <laughs> Ya başka kim var?
Çok iyi.
Ay o, aa, burada ne oldu böyle? Ya çekilsene şuradan. Çekil, inemiyorum. Bana ne, bana ne, bana ne, burada duracağım. Ay teşekkür ederim Elifciğim. <laughs>
Biraz, biraz yerde kaysın da.
Tamam, kaysın herkes hadi.
Ay beni de bekleyin.
Aa. <laughs> Ay kağıt lol bebek de kaydı ama biraz yukarıdan kaydırsana onları Elif. Biraz yukarıdan kaysınlar. Evet. Oo. <laughs> Ay bütün bebekler kaydı, bütün oyuncaklar kayıyor ya. Başka kimler kaldı?
Ne?
Ay daha orada onlar da mı var? İnanmıyorum, domuz bebek. Ay ben kaydırağı galiba yıkacağım. <laughs> Woohoo! Ay sen ne kadar güzel bir bebeksin böyle. Teşekkür ederim. <laughs> Ay o kim Elif? Kaydırağı düzelt, kaydırak düşecek yoksa. Şöyle bir dakika dur bekle. Heh, şöyle yapalım evet. Hadi bakalım tavşan kız da... Ah, tavşan kız düştü. O bir daha kaymak istiyorum, ben kayamadım. Elif tavşan kızı bir daha kaydır. Oo. <laughs> Oley, teşekkür ederim Elif. Başka kaldı mı bebek Elif?
Sen biraz burada kay.
Ay ne oldu, o takıldı ta kaydırağa. Ay canı acıdı mı acaba?
Açmamış.
Acımamış mı? İyi bari. Başka kimler kaldı orada?
Ay ay ay.
Aa ne oluyor?
Ne böyle?
<laughs> Ay kaydırak kırılıyor arkadaşlar. Ne oluyor?
Anne bunu düzeltemiyorum.
Kaydırak. Dur ben düzelteyim bir dakika, ayağını çek. Heh, tamam. Başka kimler kaldı?
Kaysın şu.
Tamam. Kimler var başka? Ay rakun bebek. <laughs> Ay rakun bebek kayamadı Elif. Yukarıdan kaydırsana biraz yukarıdan. Evet. <laughs>
Yok.
Peki başka ne oyuncaklar var?
Ben bir kayayım.
Orada ne kadar güzel şeyler var Elif.
Ay.
Dönme dolap görüyorum, salıncak görüyorum, kaydırak görüyorum. Ne kadar tatlılar bunlar böyle. Burada da lol bebeklerin içecekleri var. Ay arkadaşlar sessiz olun, bakın şurada Popit'in arkasında bir şey görüyorum ama Elif duymasın sakın, tamam mı? Ay Elif sen mi geldin? Ya ne gördün? Aa! <laughs> Ya nereden, benden mi duydun? Ben konuşurken mi duydun yoksa? Ya inanmıyorum, patlayan şekerli yoğurdu buldu Elif.
Açayım artık.
Ya of ya. Ya Elif buldun mu?
Açayım artık bunu.
Tamam açalım bakayım nasıl bir şeymiş. Bakayım ona bir. Ay inanmıyorum, çilekli yoğurt. Bakın burada da patlayan şekerler. Ay. <laughs> Tamam tamam açacağız. Şimdi yoğurdu açtık arkadaşlar. Bakar mısınız? Pembe pembe çilekli.
Patron içinde de.
Çok güzel kokuyor.
Hadi açayım.
Meyveli yoğurt. Burada da patlayan şekerler var. Şimdi bunları açıp bunun içine dökeceğiz. Sonra Elif yoğurdu yerken ağzında şekerler patlayacak. İnanmıyorum.
Siz, siz duyacaksınız.
<laughs> Siz de duyacaksınız oyuncaklar sesini. Oley! Elif ne yapıyorsun? Kaşığı çıkardın mı? Ay <laughs> korktun mu? Bakın döktük.
Hadi anne.
Ay Elif görüyor musun? Dur şu kağıdını da çıkaralım bence. Bir dakika öyle karıştıralım dur. Bakın arkadaşlar rengarenk patlayan şekerler.
Hadi anne çıkar çıkar.
Dur bekle Elif bir dakika, tamam çıkartmaya çalışıyorum.
Hadi anne çıkar çıkar.
Bir yandan telefonu tutmaya çalışıyorum. Ne yapayım ama ben de. <gasps> Bakar mısınız şunlara? Karıştır Elif bakalım.
Hadi ye ye.
Karıştır birazcık önce. Evet. Karıştır karıştır karıştır. Aferin.
Kaçırdım.
Bir dakika dur bekle, o kadar çok olmaz. Biraz daha karıştır. Evet.
Oldu mu şimdi?
Oluyor. Elif nasıl görünüyor?
Olmuş.
Bakayım.
Bak.
Evet.
Şimdi ayıracak mıyız?
Ay arkadaşlar sesi duyabiliyor musunuz?
Anne sen yedin.
Belki siz duymuyorsunuzdur ama biz duyuyoruz. Pat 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 şekerler patlıyor. Kendin yemeye çalış bakayım Elif bir. Evet. Aa. <laughs> İnanmıyorum, sesleri biz duyuyoruz ama belki siz duymuyorsunuzdur. Hem Elif'in ağzında patlıyor. Bakın çıt etti. Bakın hiç konuşmuyoruz, duyuyor musunuz? İnanmıyorum. Elif ağzında patlıyor mu nasıl? Ah! <laughs> Ya vay be.
Vay be.
Hem Elif kendisi de yiyebiliyor artık. Ay Elif nasıl patlıyor? Aç bakayım ağzını.
Anne ondan şeyi.
Ağzını aç bakayım. Ağzını aç. Sihirli mi onlar? <laughs> Ya <laughs> Elif hem meyveli yoğurt yiyor hem patlayan şekerler. Ay. Ay şuraya bakın arkadaşlar. Rengarenk. Çat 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 çatlıyor. Elif yoğurdunu yesin, biz bay bay yapalım. Elif arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz.